Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Deprem dolayısıyla dışarıda kalan kişi, yani e, evine giremiyor, efendim e, orada sular akıyor fakat şadırvandır, camidir veya efendim e, sosyal bir alandır, kendi evi, evi vardır ama orada cesaret edip giremiyordur. Bu durumda efendim sıcak suya ulaşamıyor, soğuk suyla da boy abdesti alamıyor, gusül alması gerekirmesi durumunda teyemmüm alması yeterli olacaktır. Amr bin As radıyallahu anh Efendimiz bir gazvede kendisi hatta Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir Sıddıkların olduğu boy abdesti alması gerektiğinde kendisi teyemmüm almış ve eğer boy abdesti alacak olursa o açık alanda soğuktan kendisi heder olacağını Resulullah Efendimiz'e bildiriyor ve e, tabii o anda Resulullah'ın yanında değil, daha sonra bildiriyor. E, ancak o esnada kendisi teyemmüm alıyor ve o teyemmümüyle de sabah namazını kıldırıyor Ebu Bekir Sıddıklara, Hazreti Ömer'lere. Bunu Resulullah Efendimiz'e arz ettiklerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir şey demiyor. Yani efendim yanlış olsaydı yanlış yaptınız derdi. Onay veriyor ve bunun yapılabileceğini biz buradan anlamış oluyoruz.